Dün öğlen de aklımdan geçtiniz gene. Ananla telefonda konuştuk. Güzel haberlerini söyledi. Ne bileyim, içlendim mi öyle üzülünce mideme vuruyor. Öğleden sonra istifra ettim. Öyle kötüydüm ki Taner'im. Baktım makineler çalışıyor. Baktım düzen aynı düzen devam ediyor. Dedim kendi kendime, çok yalnızım buralarda. Halimem olsa koşardı. İyi misin İrfan derdi. Muammer gelirdi. Hüseyin gelirdi. Gurbette insan çok yalnız be Taner'im. Sonra durdum. Sordum kendi kendime. Dedim ben bu yalnızlığı niye çekiyorum? Hadi ben çekiyorum da oğluma kızıma niye çektiriyorum? Gece gözüme uyku girmedi Taner'im. Baba olmayı sorguladım. Babalığı sorguladım. Ben her ayın başında maaş kartıma yatacak parayı kazanmakla kendimi baba sanmışım meğer. Kaçırdığım her dakikanıza, her saatinize, her gününüze yanıyorum. Ben sizi babasız bıraktığıma yanıyorum.
Taner? Ya gülüm neredesiniz ya? Seslendim seslendim kimse duymadı. Anam nerede?
Bilmiyorum ki abla, komşuya falan gitmiştir. Konuşmadım ben.
Gör ki felek bize neler, bize neler eyledi, eyledi.
Gülüm sen iyi misin? Babamın kasetlerine sarmışsın yine.
İyiyim abla, iyiyim. Öyle bir şey arıyordum da denk gelince. Çocuklar hep babalarının kaderlerini mi yaşar abla?
Soru da nereden çıktı şimdi durup dururken?
Bilmem. Bizim oğlan şantiyeye döndü. Sonra da aklıma babamın yalnızlıkları geldi. Sonra da baba olmak.
Baba olmak derken?
Abla ben baba oluyorum. Yeğenime kardeş geliyor, yeğenlerime daha doğrusu.
Taner ne diyorsun gülüm? Dilek. Ya Taner sen... Ya bu çok güzel bir haber. Niye daha önce söylemedin bana?
Dilek biraz utanıyordu, öyle hemen söylemeyelim dedi.
Demek benim küçük kardeşim şimdi baba oluyor ha?
Keşke babam da sağ olsaydı da bugünlerimizi görseydi.
Keşke.
Keşke bu mutluluklarımızı görebilseydi.
Abla ben çok korkuyorum ya.
Niye gülüm?
Çocuğuma iyi bir baba olamamaktan. Onu yalnız bırakmaktan. Ona iyi bir baba olamamaktan çok korkuyorum.
Bak ne diyeceğim sana. Sen oldun zaten. Sen bu eve babalık yaptın. Bize, benim çocuklarıma babalık yaptın. Hiç korkun olmasın. Sen çok iyi bir babasın. Ve çok iyi bir baba olacaksın kardeşim benim.